Gece gelen misafir. Yıllar önce üniversite öğrencisiyken yaşadığım bir olayı anlatacağım. O zamana kadar hayaletlere, doğaüstü olaylara pek inanmazdım. Ama o gece her şey değişti. O sıralar İstanbul'da eski bir apartman dairesinde tek başıma yaşıyordum. Ev biraz harabe gibiydi. Duvarları çatlaklarla doluydu ve içi rutubet kokuyordu. Ama kira ucuzdu ve ben de öğrenciydim. Başka bir seçenek bulmak kolay değildi. Kışın en sert günlerinden biriydi. Dışarıda ince ince yağmur yağıyor. Rüzgar binanın pencerelerini titretiyordu. İçeride yalnızca bilgisayarımın ekranı loş bir ışık yayıyordu. Ders çalışıyordum. Ama bir süre sonra göz kapaklarım ağırlaşmaya başladı. Bilgisayarı kapatıp yatağa girdim. Gözlerimi kapattığımda apartmanın sessizliği garip bir şekilde dikkatimi çekti. Normalde yukarıdaki komşuların ayak sesleri, dışarıdan geçen arabaların kornaları olurdu. Ama o gece hiçbir şey yoktu. Sanki tüm dünya bir anda duruvermişti. Sonra bir ses duydum. Kapının altından geçen bir gölge. Biri kapının önünde duruyordu. Yatağımda donup kaldım. Apartmanın bu katında yalnızca ben yaşıyordum. Üst kattaki yaşlı çift bir haftadır köylerine gitmişti. Alt kattaki daire ise üç aydır boştu. Yavaşça doğruldum ve ayaklarımı yere bastım. Tahta zeminden hafif bir gıcırtı sesi yükseldi. İçim ürperdi ama korkumu bastırarak kapıya doğru ilerledim. Göz deliğinden dışarı baktım. Koridor bomboştu. Bunu kendi kendime açıklamaya çalıştım. Belki apartmanda birinin gölgesi yansımıştır. Belki gözlerim bana oyun oynuyordur. Omuz silkip yatağa geri döndüm. Ama tam uykuya dalacakken kapı üç kere tıklandı. İçim buz kesti. Gözlerimi sıkıca kapadım. Nefes bile almadım. Birisi ya da bir şey kapının önünde duruyordu. Ama kim? O an kendimi topladım. Belki de bir yanlışlık olmuştu. Belki kapıcıydı. Ya da bir komşu yanlışlıkla benim kapımı çalmıştı. Titreyen ellerimle kapıya yaklaşıp tekrar göz deliğinden baktım. Kimse yoktu. Nefesimi tuttum. O anda bir şey fark ettim.
Apartman koridorunda diğer dairelerin kapılarının önüne koyulmuş paspaslar ve ayakkabılar her zamanki gibi duruyordu. Ama bir şey eksikti. Benim dairemin önündeki paspas kaybolmuştu. İçimi garip bir huzursuzluk kapladı. Belki de birisi şaka yapıyordu. Ama kim? Üç ay boyunca burada yaşamıştım ve kimseyle dostane bir ilişkimiz olmamıştı. Biraz su içmek için mutfağa gittim. O an penceremin önündeki perdelerin hafifçe dalgalandığını fark ettim. İçeride cereyan yoktu. Pencerem de kapalıydı ama perde hareket ediyordu. Titreyerek perdeyi açtım. Penceremin önünde yaşlı bir kadın duruyordu. Dördüncü katta yaşıyordum. Penceremin önünde yalnızca boşluk vardı. Ama oradaydı. Bembeyaz saçları rüzgarda dalgalanıyordu. Gözleri çukurlaşmıştı. Yüzü solgundu. Üzerinde eski, yırtık bir elbise vardı. Dudakları kıpırdıyordu. Ama sesi çıkmıyordu. Beni izliyordu. Kanım dondu. Bağırmak istedim. Ama boğazımdan tek bir ses bile çıkmadı. Sadece bir adım geri attım. O an göz kırptım ve tekrar baktım. Kadın gitmişti. Sabaha kadar ışıkları açık bırakarak uyumamaya çalıştım. Sabah olunca hemen dışarı çıkıp apartman görevlisini buldum. Bu apartmanda yaşlı bir kadın var mı? Görevli kaşlarını çattı. Ne diyorsun evladım? Burada yaşlı kimse yok. Ona gece gördüğüm kadını anlattım. O an yüzü kireç gibi oldu. Gözlerini kaçırdı ve bir sigara yaktı. Sakın pencerede gördüğünü söyleme. Gördüm, dedim. Adam derin bir nefes aldı ve kısık sesle anlatmaya başladı. Yıllar önce senin yaşadığın dairede yaşlı bir kadın oturuyordu. Kimseyle konuşmazdı. Bir gece aynı senin gibi kapısının çaldığını söyledi. Açtığında kimse yokmuş. Ertesi gün pencereyi açmış ve kendini boşluğa bırakmış. Yutkundum. İntihar mı etti? Adam başını salladı. O günden beri bu apartmanda tek başına kalanların kapısı çalınır ve eğer açmazsan gözlerimin içine baktı. Pencerene gelir. Bacaklarım titredi. Eve geri dönmek istemiyordum ama anahtarlarım cebimdeydi. O gece penceremi sıkıca kapattım. Kapıyı kilitledim. Ama sabaha karşı kapının altından tekrar gölge geçti ve bir fısıltı duydum. Beni neden açmadın?